Merhabalar diye girebilirim değil mi?
Bu güzel duruyor mu?
Duruyor duruyor çok.
Gözlüğüm nasıl?
Şu, şu an şahane.
Saçım mesela kötü mü, iyi mi?
Yok, her şey çok iyi. Hadi senden başlayalım mesela.
Geçen gece şeye bakarken, bizim işte eski fotoğraflara bakarken
Yani bu tamamen bireysel.
dedim neden şu an depresif bir durumdayım? Yani askerden gelmişim, evet bazı şeyler yaşamışım. Kalp kırıklıklarım olmuş.
Biz şu an Akdağ'dayız. Bir çoban abimiz bizi misafir etti.
Sevdiğim kadınlar beni sevmemiş ama dedim ya dedim çok mutluyum şu an dedim. Bunlar dedim devam etsin dedim böyle kendi kendime.
Kız olsun, erkek olsun.
Müsaadenizle sweatshirt'ümü çıkartabilir miyim? <laughs> Her zaman cevap alamayız ya.
Onu da kanki tak da.
Koş koş.
Askerde o kadar ağladığıma değmedi açıkçası.
Millet seni tanıyacak zaten yüzünden pezevenk.
Son bir ayımda her gece
Ben size bir şey soracağım. Samimi bir şey soracağım.
duşa girip böyle gecenin birinde
Birçok insanın kendisine sormuş olduğu soruyu sordu.
işte deliler gibi ağlamak.
Nasıl olur?
Kurt.
Bir eşim olsun, hani Allah nasip ederse çocuğum olsun, küçük bir evim olsun.
Yani
Bu nasıl bir bencilliktir? Bu noktayı nasıl aşabiliriz? Ya buraları keser. Buraları keser, sorun değil Naci.
Yani hayat benim için bu şu an.
Ha bunlar güzel masallar mıydı? Güzel masallardı.